Peygamber Efendimizin bütün kainatın yaratılma sebebi olduğuna dair hadis sahih midir? Hayır. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım şeklinde bir hadis yok. Bu, buna benzer bir ifadeyi ben Barnabas İncil'inde gördüm. Öyle hatırlıyorum. Yani belki oradan geçmiş olabilir, Müslümanların arasında böyle bir şey yayılmış olabilir. Ee, yani ahir zaman peygamberinin yüzü hürmetine her şeyin yaratıldığını ifade eden bir takım ifadeler Hristiyan kaynaklarında, daha doğrusu Hristiyanların kabul etmediği kaynakta, Barnabas İncil'inde geçiyor. İslam kaynaklarında, hadis kitaplarında böyle bir hadis yok. Yaratılan her şey peygamberimizin ruhundan yaratıldığı söyleniyor. Hazreti Adem'in cennetin kapısında peygamberimizin ismini gördüğü söyleniyor. Bunlar doğru mu? Yani görmüş olabilir. Bu hususta bazı rivayetler var ama kesin bir şey yok. Yani sahih mertebesinde hadis lazım. Sahih mertebesinde bir hadis olursa kabul edilir. Ama buna benzer mesela yaratılan her şey peygamberimizin ruhundan yaratıldığı, yani böyle bir e, kesin böyle bir delil yok yani. İlk yaratılan peygamberimizdir. Bununla ilgili hadis var. İlk yaratılan odur. Kıyamet gününde de kabirden ilk çıkacak olan peygamberimizdir. Cennete ilk girecek olan Allah Resulüdür. Tamam, bunlar var. Ama e, kıyamet günü ilk şefaat edecek peygamberimizdir. Fakat böyle her şey peygamberimizin ruhundan yaratıldı. Böyle bir delil yok.